Yemekten 1,5 saat sonra midem yanıyor ve ağzıma acı su geliyor. Ne kullanmam gerek demiş.
Biz ona halk arasında reflü diyoruz.
Reflü gibi duruyor değil mi hocam?
Bir şeyi yanlış yapıyorsunuzdur ama o benim konum değil.
Evet.
Çünkü sizin yanınızda değilim. Ne yediğinizden haberim yok. Mide yapınızı bilmiyorum. Benim teknik olarak benim konum değil. Ama bir müjde vereyim. Burada doktorlarımızın denetiminde bir sağlık merkezi oluşturup bu tür sorunları bir devlet hastanesine, bir şehir hastanesine gittiğiniz gibi, uzman doktora gittiğiniz gibi bizim uzman doktor köylerimize gelerek çözebilirsiniz. Bir süre sonra.
2030 için öngörünüz nedir demiş.
O takvime bakmayın arkadaşlar. Onlar neyi kutluyorlar biliyor musunuz? Büyük Kabalı kutluyorlar. Kamalah dedikleri bir şey var. 100 yılda bir olan değişimi kutluyorlar. 1929, 1930 biraz önce anlattım. Buhranı ve kuraklığının aynı dönemde iklimsel sıkıntıların aynı zamanda presesyon kaynaklı, iklim kaynaklı ve doğa kaynaklı, güneş kaynaklı etkileri bir araya getirmişler. Olası bir şey olursa önünüze koyacaklar. Öyle bir tarih koyamazsın. Bugün de olur, yarın da olur. Ben 2030'da iyi şeyler görmüyorum. Eğer onu istiyorsanız hele 2045'leri hiç görmüyorum. Yaşım el verir mi bilmiyorum. Bak Japonya'da 5.4.
Hocam,
Japonya'da Deprem Bakanlığı gibi ki var mı? Bak, zangır zangır sallanıyor adamlar. Gerçi orada binaları yüksek diye işte onlar teknoloji falan, sakın oralara girmeyin. Onların yıkılmayan depremleri çok yüksek depremler yerin çok altında olduğu için. Bak Kobe'de 6 deprem oldu, 27 bin kişi öldü. O yüzden Japon sağlıklı ve sağlam ev yapıyor diye şey yapmayın. Tamam yapıyor ama siz gene de kulelere özenmeyin yani. Böylece deprem gündeminizden çıkar. Biz hiç deprem burada kendimiz için konuşuyor muyuz?
Hocam her seferinde sonuna kadar sizi can kulağıyla dinliyorum. Her bilginiz benim için çok değerli. Allah razı olsun demiş.
Allah sizden de razı olsun. Bilmukabele.
Hocam Vitojen, kolajen, yeşil ve mavi olandan aldım. Bunları her gün dönüşümlü kullanabilir miyim demiş.
Dersen birer buçuk ölçek bile kullanabilirsin. Bak tığ yaptı İbrahim abi bana, gördün mü, ama biraz ucuz.
Oo.
Devlerin örgüsü bu. Ben biraz iriyim ya ondan galiba. Bununla örecekler bana şey. Bak başkasının gözünü çıkarmayayım diye ucunu toparlak yapmış. Gördün mü? Bu bir kızılcık ağacı. Emek ister bak.
Evet, o bayağı sanat yapmış.
Ya. Ay, şu işleri oturtalım, daha neler yapacağız.
Hocam demiş, engellediklerinizi topluca affeder misiniz?
Kaç kişiyi engellemişim ben ya?
<laughs> Böyle giremeyenler varmış mesela atmışlar.
Öyle değildir o. Ben öyle engellememişimdir. Ya çok büyük bir yanlış olmuştur oradan ya da beni kızdıracak bir şey yapmışsınızdır.
Kolajeni 10 yaş çocuk kullanabilir mi?
Üzerinde yazıyor. 11 yaşında. Bak kolajenden değil sadece. Kanun diyor ki takviye edici gıdaları bugün de televizyonda vardı. Takviye edici gıdalar her ne kadar masum olduğunu söylesen de söylemesen de 11 yaşın altındaki çocuklarınıza kullandırmayın. Buluğ çağı, ergenlik çağı, hani onların hormonal dengeleri yerine gelsin ki neye alerjisi var, neye ihtiyacı var, oradan sonra ortaya çıksın. Devletimizin bir bildiği vardır, kurallara uyalım.
Diğer ülkelerde hazırlık yapın diyorlarsa bizde niye demiyorlar demiş.
Diyorlar. AFAD var. Sırf bunun için AFAD'ı kurdu <laughs> devletimiz.
TOKİ sığınak mevzu yaptı ya arkadaşlar.
Avcılar, atıcılar, etli kuru fasulye ya da Sivas Elleri Yardımlaşma Derneği gibi dernekler yine kamu yararına ama yani başka amaçlarla da kuruluyorlar onlar. O yüzden dediğin gibi kamu yararına kurulanlar var mesela bizim gibi. Onlar ayrı, öyle bir şey. Ama dernek kurmak yerine dedim ya İstanbul'da bir merkez yapalım. Ben bak yine söylüyorum. Her cuma akşam, cumartesi günü akşam hem yemekli hem toplantılı, böyle kuru kurusunu acı acına olmasın. Uygun fiyatlı gelsin insanlar, sohbet edelim. Vakıfın kuruluşu bittiğinde hepinizi bekliyorum. 10 lira 5 lira demeyelim. Cami önündeki gibi yapmayın beni. Adam gibi bağışlarınızı yapın. Burada bu bölgede bir şeyler yapacağız. Aslında bir projem daha var. Gene bir ilhami geldi rüyama da. Bunun yasal prosedürünü bir kontrol etmem lazım. Hani bu gayrimenkul, biz gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketiyiz aynı zamanda. Burada bizim prosedür olarak mesela gayrimenkul yatırım ortaklıklarına pay toplama hakkımız var. Buna benzer Türkiye'nin de değişik yerlerinde holdinge ait bir yapılanma yapalım ama mülkler mesela ortaklaşa hepimizin olsun. Diyelim ki mesela işte nasıl temelden inşaata girmek gibi. Girdiğinde bu iş 1 liradır, bittiğinde 2 liradır. Doğru mu? Temelden hepimizin tek başına alamayacağı yerler var. Atıyorum 200 milyon TL'lik bir yer var. Bunu ben de alamam. Sen de alamazsın. Ama 200 kişi bir araya gelsek ya da 2000 kişi bir araya gelsek hepimiz alabiliriz. Böyle bir şey olduğunda bak bu suistimalli değil ama hani vakıf ve dernekler üzerinden yapılabilir. Bu vakıf ve derneklerde bunu işte okul sahası yapabilir, üretimhane alanı yapabilir. Birinin çıkarı için değil, kamu yararına kullanılabilir. Anlatabiliyor muyum?
Mesela gelip de Bekiköy'den, Demirköy'den yer bulamadım hocam, yüksek bütçemiz dediğin zaman bak burada ufak tefek bir şeyler yapılarak en kötü haliyle her zaman anlatıyorum ya, olağanüstü bir durumda hazırlıkçılar bölümüne gelebileceğim bir şey olacak. Ha, burada bir gemi var da o gemiye biz binerek kaçacak değiliz. Bir gemi yapılacaksa hep beraber yapacağız. Dedim ya, tırtılla, zürafayla, fille bizim işimiz yok. İnsanla bizim işimiz. O yüzden hani bir gemi yapılacaksa da beraber yapalım. Bir şeyler yapalım. Böyle suistimal edilmeden de birliklerin kurulduğunu gösterelim insanlara. Ben belediye başkanımıza bugün konuştum, başkanımla beraber dedim ki imece merkezi açalım. O da dedi ki Ramazan'da ben uygun fiyatlı pide yedirmek istiyorum halka dedi. Tamam, yasal prosedür var. Bizim üretim iznimiz var. Koyalım ortaya. Ticari kaygı gütmeden bir şeyler yapalım. Artık insanların ticari kaygı gütmeden de bir birliktelikler yapıldığı ortaya çıksın. Dedim ya, ben de 200 milyon liraya bugün bir mülk alamam. Yani oraya o parayı ayırmam. Başka yerlere sevk ederim. Sen de alamazsın ama hepimiz birleştiğimizde alırız ve hepimiz sahibi oluruz bunun. Bunun tek ortak sahibi de vakıf olur. Vakıf dediğinde de biz vakıfı kurarken huzur hakkı yok bizde. Maaş yok. Herkes gönüllü. Ancak biz vakıftan kim para kazanabilir? Mesela bir operatör vardır da o bizde yoktur. Ya da bir makine kiralayacaksın, o bizde yoktur. Ya da işte bir bilim insanı vardır. Gönüllü değilse de para alıyorduysa ya da klimamız bozuldu tamire gelen bizden değilse o para alabilir. Ama yöneticilerin, çalışanların hiçbiri para almıyor mesela vakıftan. Geziler finanse edilmiyor vakıftan. Vakfın çalışanları her şeyi kendi cebinden, hizmetkarları kendi cebinden ödüyor. Böyle bir vakıf her şeye sahip ola ola büyürse yarın bir gün suistimal edilmeden birçok alanda insanlar birleşerek bir iş yapabilir. Hani bizim halka açılacak şirketi büyütme projemiz gibi. Ama denetimli olursa.
Konserveleri buzdolabında mı saklayacağız, dışarıda mı hocam demiş.
Dışarıda saklayın ve dediğim gibi şu aralar o konserveleri bir kutunun içinde tutun bantlı olarak ve şişmiş olanlarını ne olur atın ve bana bildirin. Gurmeden alın ve bana bildirin. Bir yerde bir kısa hata oldu. O hatayı bulana kadar çok araştırma yapıyoruz. Birçok kutuyu açtık. Biz bugün de açtık. Ama bazı arkadaşlarımız da mesela işte horoz hindi haşlamasıyla tavuk rostoda bir partide bir şey oldu. O parti muhtemelen parti numarasından yarın baktıracağım. O elektriklerin kesildiği, otoklavın kafasını sıyırdığı, termini yaktığı döneme denk gelecek. Ama işte demek ki ben biraz dikkatli olacağım, arkadaşlarım biraz dikkatli olacak ve bunun da üstesinden geleceğiz.
Maşallah sizin yaptıklarınızı biz anlamaktan aciz kaldık, izlemekle yetişemiyoruz demiş.
Olur. Hep bir ucundan siz de takılırsınız, katılırsınız. Hiç endişe etmeyin. Bunun bir parçası olmak bile çok büyük bir gururdur.
Parası olan yaşayacak değil bak arkadaşlar. İmanı, gayreti ve o arzusu olanlar, o niyeti olanlar yaşayacak. Yani yaşayacak derken olayın güzelliğini yaşayacak anlamında, yoksa ötekiler ölecek anlamında değil yani. Yine yanlış anlaşılmasın lafım. Ben biraz doğru ve acı söylerim. İnanmadığım bir şeye de ne kendimi sokarım, ne sevdiklerimi sokarım, ne de sizleri sokarım. Çabalıyorum. Kanunlar çerçevesinde bu çabalar tıkanmadan devam etmeye çalışıyor. Kamu yararı bizim aklımız, fikrimiz kamu yararı. Başka bir şeyimiz yok. Bunu suistimal edenlerle, etmeye çalışanlarla ve her zaman daha sonra da aramızda bunları suistimal etmek isteyenlerle mücadelem de sürecek. Bir şey yapılacak, edilecekse kamu yararına yapılacak. Ben yaşayacağımı yaşadım, göreceğimi gördüm. Bundan sonra toplum refahını, toplum bilincini arttıracak ne yapılabilecekse ben varım. Ama bana kişisel olaylarla gelmeyin. Hocam ben işsizim, sizde iş var mı dediğiniz zaman bizde kimse para almıyor. Sadece inşaat ustalarımızdan bir kısmı maaşlı. Teknik çalışan personel mecburen maaşlı. Ama onun haricinde bana o konularla gelmeyin. Kamu yararına bir şey varsa, beraber yapabileceğimiz bir şey varsa, ama beni uzaklara da götürmeyin. Buralarda yapacağım bir şey varsa buyurun gelin.
Eyvallah hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Ben bu videoyu yarın YouTube'a atacağım. Hayırlı akşamlarınız olsun.
Hayırlı akşamlar.